Evet.
Önümüze alalım efendim.
Kazanan taraf.
Evet.
Kemal Bey ne hissettin ya? Ne hissettin şu maçları izlerken yani hop oturduk, hop kalktık.
Şu maçları izlerken hissettiğim şey ne biliyor musun? Gerçekten Rocket League'in Türkiye'de daha fazla, yine buradan K F C'ye ve Algide'ye teşekkürlerimizi sunalım ama nasıl eğlenceli olduğunu, oyuncularımızın nasıl yetenekli olduğunu göstermiş oldular bize. Dünyada da globalde de bu isimleri görmek istiyoruz. Bu başarılara birlikte yaşamak, birlikte heyecanlanmak istiyoruz. Çünkü baştan sona yani bir dakikası bir gramı boş geçmiyor o oyununda. Ee, ben büyük keyif aldım. Büyük keyif aldım. Peki sizler Vlad Bey?
Ben de çok keyif aldım. Açıkçası sizlerle burada olmak gerçekten çok güzeldi. Şampiyon ekranımız görüntüye geldi. Ee, düzeltiyorum.
<laughs> Sanki
Ee,
Bak bak işte.
yanlış.
<laughs> bak işte ya.
Galiba Vlad Bey'in gönlündeki takım olmadı gibi ama.
Şampiyon takım
Gönüller şampiyonu. <laughs> İki takım da sonuçta final oynadı.
Papara Supermassive Blaze. Evet gerçekten.
Şimdi röportaj tarafına bağlanıyoruz Kemal Bey'in.
Röportaj mı?
Evet, yanımda e, kim var diye bakıyorum. Rejim benimle konuşuyor. Yanımda Jrokez var. E, Papara Supermassive koçu. Kendine müzisyen, sendeyiz.
Hi.
Hello.
My name is Beral'ın. I'm Faisal. Ha, aynen.
Aynen, aynen, aynen.
Aynen he. İngilizce bilmem ama birkaç repliğim de var.
Okey.
Efsane işte bu bize mi diyor lan? Oğlum bize mi diyorsun bak şunu bak daha belirgin söyle ki hani görsün, marka da görsün.
Bu efsane üçlü kime deniyor? Tam olarak kime deniyor efsane üçlü? Markaya da söyleyelim, markaya da.
Marka da görsün bunu. Bu mu yani? Tabii. Doğru değil mi Vlad'cığım şimdi
Yani
I am Kemal.
yani?
doğru, doğru, doğru diyelim. Doğru.
M F Ö diyen var.
Bu, bu üçlü çok güçlü.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi size bir sürprizimiz vardı.
Evet.
Ee, ekibimize söyleyelim.
Bize.
Papara Supermassive Blaze e, daha ciddi bir engelle karşılaşmaya hazır mı? Bunu bir soralım.
Bir soralım.
Bir soralım. Evet, bana gelen bilgiye göre kazanan takım e, sanırım e, yayına konuk olacak.
Aynen öyle.
Evet, öyle bir bilgi bizlere geldi.
Onları da bekliyoruz şu anda efendim.
Biz de ısınmamız lazım. Isınıyor muyuz arkadaşlar? Oynamamız lazım biraz.
Tabii ki tabii ki ısınalım.
Yani bu e, işte squishy save'ler, e, aerial'lar, bunları yapabilmemiz için bizim biraz ısınmamız lazım.
Kemal öyle değil. Kemal öyle değil, öyle değil.
E,
Kemal.
Hocam ama bunlar da gerekli bir şey diyeceğim.
Yok yani oyunda ısınmamız lazım hocam.
Bilgisayar başında bak.
Oyunda ısınmamız lazım.
Ye, ye, iç bilmem ne, bilgisayar başında hiç hareket yapmayalım.
O zaman Kemal Bey geliyor.
Öyle bir şey yok.
Efendim selamlar.
Oo, Zgoç Beyler hoş geldiniz efendim.
Pardon.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, basıldık efendim Zgoş Bright.
Merhabalar.
Biz de tam dans ediyorduk.
Kazanan takım.
Tebrikler diyoruz. Tebrikler diyoruz.
Tebrikler efendim.
Eyvallah, eyvallah.
Tebrikler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. <laughs>
Vallahi gerçekten çok çok başarılıydı. Zgoş harbiden e, çok çok iyi oyunlar çevirdiniz. Hem karşı takım hem sizler.
Çok teşekkürler.
Zaten siz birbirinizle tanışıyordunuz benim anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Herkes öyle biraz da senelerdir birbirini bilen takımlar.
Aynen, senelerdir oynuyoruz zaten.
Senin için nasıl geçti? Nasıl bir turnuvaydı sence? Baştan sona şöyle bir senin ağzından dinlesek aslında.
Abi baştan sona grup aşamaları vesaire bizim için de keyifli geçti, community için de keyifli geçti. Böyle güzel bir turnuvanın düzenlenmesi topluluk adına, Rocket League topluluğu adına harika gerçekten. Devamını bekliyoruz. Final aşaması da zaten hani maçların seyir zevki yüksekti bence. Siz de fark etmişsinizdir. Oldukça keyif aldık biz oynarken.
Çok.
Umarım siz de sunarken ve izleyiciler de izlerken keyif almıştır.
İnanılmaz ya.
Çok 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 keyif aldık gerçekten. Tebrik ediyorum e, Can.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık abi sizin de.
Çok teşekkürler. Aynı zamanda ya ilk seride özellikle bir golün vardı ki tadından yenmez. İşte bir double tap'in vardı.
<laughs>
Sıfırdan böyle tavandan neredeyse. E, gerçekten maçın en güzel gollerinden biriydi aynı zamanda.
Evet, tatlıydı.
Tebrik ediyoruz gerçekten. Ellerinize kollarınıza sağlık. Diğer arkadaşlar burada mı?
Çok teşekkürler.
Ben şu an Discord'u göremiyorum ama.
Peki abi, kötü günleriniz bitti. Sizi daha kötü günler bekliyor. Ee, bizle karşılaşmaya hazır mısınız şu anda?
Eyvah. Eyvah, ne diyorsun ya?
Aynen öyle. Kemal Bey'in ciddiyetini görüyorsun. Kemal Bey'in.
Bir tık sıkıntı. Tabii bir tık sıkıntı şöyle düşündüğümde.
Kemal.
Şimdi ben de şöyle bir şey olurdu. Tamam şampiyon ol. Tamam kendinizi gösterdiniz. Tamam önceden de gösterdiniz.
Şimdi
Okey top elliler top yirmiler bir şeyler. Vlad doğru mu? Aldığımız infolar bilgiler hep bu yönde.
doğru, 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 doğru.
Ama şimdi gelip bu üçlü eğer ki sizi bu ekranlarda yenerse
Yenerse.
Ya
Evet.
ne olacak? Kariyer ne olacak? Koca bir kariyer. Kaç saat Rocket League'in var?
Abi hiç bilmiyorum ya. Benim altı bine yakın.
ya şu,
Kaç?
altı bin saate yakın.
altı bin.
Bu arada Barış Özcan abimizin on bin saat başarı kuralını da unutmayalım Kemal Bey.
Doğru söylüyor.
Aynen,
on bin
Söylüyor.
grindlıyorum on bin saate.
saat başarı kuralı. Helal olsun.
Şimdi hocam
Kesinlikle.
Bende de.
şartları eşitlemek adına sizin e, oyunda zıplamanız e, yasak olsa sizin için sorun olur mu?
Evet. <laughs>
<laughs>
Vlad ben diyorum ki ben bize güveniyorum. Tamam mı? Gerçekten bak gerçekten ama.
Normal oynasınlar.
Elinden ne geliyorsa ya bak takımın elinden ne
Ya deme, deme.
Aynen öyle.
geliyorsa.
O kadar mı?
Aynen öyle.
Tamam.
Oralardan uçmalar, oradan bir şeyler, turtle'lar ne
Ya ne olabilir ki?
Tamam. Tamam öyle yapalım.
geliyorsa ya.
Tamam öyle yapalım. Şimdi Zgoç.
Ben bir de bunu sormak istiyorum.
E, heh.
Abi Turtle Flip diye bir vuruş var mı? Kemal uydurdu da bunu. Turtle Flip.
Var abi. Var abi.
Ne abi o
Uydurmadım.
Ya
Ne oldu?
vuruş tam olarak ne?
ya
Bir
Ne oldu?
Şimdi abi.
dakika o
ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım ne oldu?
Şimdi abi. Yerde giderken arabanı ters yatırıyorsun. Arabanın altı yukarıya bakıyor.
Top tam üstüne oturduğu an zıplama tuşuna basıyorsun. Araba böyle bir döner böyle bir kendi kendine. O dönüşle vuruş yapıyorsun, ona turtle flip deniyor.
Şimdi ben bir hareket yapacaktım da kanal müsait değil.
Helal olsun. Helal. Kemal sen madem bu vuruşu biliyorsun. Sen terbiyesizlik yapmayın burada şimdi.
Yok, terbiyesizlik gibi algılanmasın.
Terbiyesizlik yapmayın. Burada normal hepimiz geldik güzel güzel şurada turnuvamızı sunduk. Şimdi maç yapacağız. Terbiyesizlik yapmayın şurada yani.
Oğlum sen benim her vuruşumla şeyimle dalga geçtin. Peki Zgoş Bright'cığım.
Sen de benim her konuşmamla dalga geçtin.
Zgoş Bright.
Efendim?
Shockwave.
Shockwave?
Nekbay?
Nakwe.
What is shockwave?
Shockwave var ya o
Shockwave gol patlaması değil mi ya? Shockwave.
Jew Flip. Jew Flip.
Yok yok yok. Öyle bir şey.
wave yani böyle top e, köşeden bumplandıktan sonra wave dash ayrı, wave
Wave dash var. Wave dash var.
Wave Dash.
dash gibi değil.
Ve evde hepimiz biliriz.
Yani şimdi top böyle köşeden hani çarpıyor ya böyle hızlı bir şekilde şuş diye geliyor o köşeden
Evet, Wave Dash. Şey o.
Hı hı.
falan böyle anlamsız top.
Kuksir pinch. Kuksir pinch.
Ha, he, he, aynen o pinçleri düşün.
Hı, pinch.
O tam o top dalgasını hızlı bir şekilde gelirken pat diye vurduğunda sen de karşılık verdiğinde shockwave duruşu.
Ayıp oluyor.
Karşıya da çünkü yüz elli ile gidiyor ya birden top.
Aa, ya
yüz kırk
Şok oluyorlar.
şimdi benim
dokuzla giriyor gol.
on bin saat başarı kuralını tamamlamadığım için bilmiyorum abi onu.
Evet.
O da olur.
<laughs>
Ona, ona işte Kemal Bey'den öğreneceğiz. Onu Kemal Bey'den öğreneceğiz şimdi.
Ee, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş tamam. Yavaş yavaş. Olur olur öyle.
Şimdi
Sizin takım tek kişi galiba.
<clears throat>
Zgoç Bey, e, yavaştan karşılaşmaya e, geçiş yapacağız. E, bizim bir taktik konuşmamız olacak.
Hı hı.
E, o yüzden sizleri kutluyoruz tekrardan, uğurluyoruz.
Çok teşekkürler. Vlad, uyarmak istiyorum abi seni. Erdem bumplayacak. Bak bumplayacakmış sürekli, haberin olsun yani.
Tamam, Ka- Erdem'in kariyerinin son günü o zaman.
Dikkat et.
Erdem, Erdem
<laughs>
A-
elinden ne geliyorsa yap ya.
Fazla, fazla sövme.
Bak ne geliyorsa onu yap.
Yani
Ben böyle diyorum ya Erdem.
e, ghostlamayın lütfen.
Ama ama
Yayın açık, ghostlamayın.
Yo yo Ghost.
bak şunu da söyleyeyim. Erdem beni böyle tıklatmaya gelirken ben birden zıplarım da boşa kaçarsa oley derim ama. Bak bu toksiklikleri de yaparım. Bir gol attıktan sonra da F F'imi yazarım.
Kemal Bey biz kendimizi oyunda ifade edelim diyorum ben.
Hiç sıkıntı yok.
Daha fazla konuşmalara dökmeyelim yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Hadi bakalım.
Zgoç'cum seni aşağı alalım yavaş yavaş.
Tekrardan
Çok teşekkürler. Beni
Öpüyorum.
tebrikler abi.
Ellerinize
Tekrardan tebrikler.
çok teşekkürler.
kollarınıza sağlık.
Beni atma şansınız var mı?
Ee, ben onu yapamam.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Yok, ben ona gön-
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Altta bak.
Estağfurullah.
gönlüm gönlüm razı gelmez.
A asla.
Estağfurullah.
Hayır anlamadım. Gelip bu artistlik neye yani?
Vallahi bir de böyle cool cool konuşmalar.
Hayır sanki turnuva kazanmış da
Tamam.
Ha, gitti mi?
gelmiş o şampiyon olmuş gibi bir konuşma.
Gitti değil mi? Gitti değil mi?
Oh wait.
Gitti baba gitti de böyle olmaz ki yani.
Tamam bak elleri ayakları titriyor bak. Sakin olun. Ee, biz kendi oyunumuzu oynayalım.
Oh wait.
Ee, hiçbir şey yapamazlar yani.
Tabii canım, heyecanlandı bir de. Yani şöyle bir şey var.
Ee,
Biz de bazı oyunlarda B B L Spor olarak ilk şampiyonluğumuzu da aldık, şey yaptık. Efendiliğimizi bozmadık.
yani aynen öyle.
Bozmadık.
Bozmadık.
Ya işte sıkıntı yok.
Neyse bakalım şimdi göreceğiz.
Bir de bir şey diyeceğim. Bak kesin yorulmuşlardır şu an. Kesin.
Evet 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 öyle zaten.
Ne
Kesin yani.
net net. Zaten o ses tonunu şeyi aldın mı böyle bir kalın konuşuyor falan.
E,
Aldım aldım.
Anladın mı?
yorulmuş işte yani mental olarak şey var yani rahat ol. Biz iletişimimizi açık tutuyoruz.
Rahatım ben, rahatım.
Ee, şöyle yapalım mı? Biraz zaman oynayıp kalede üç kişi duralım mı?
Ee, ama patlatmaya oynayacaklar ya.
Hmm.
O zaman da ama kaleden birimize vurursa dengemizi bozur.
Evet.
Ya bence ilk bir e, başlangıcı yapalım.
Normal oyunumuzu oynayalım. Normal oyunumuzu oynayalım.
Aynen öyle. Ya biz kendimize güvenirsek yani okey bence ya.
Tamam.
Linç takımı da hazır olsun benim chat'teki.
Aynen öyle.
<laughs> Benim toksik tayfa burada mı onlarda?
Hadi hadi. Şimdi yalnız benim ekrandan izleyecek. Herkes beni mi izleyecek şimdi?
Aynen öyle.
Evet, aynen öyle.
Kemal bir karşıya baksana bir ne yazıyor altlarında.
Şunları bir hemen
Sezon dört büyük şampiyon. Bende ne yazıyor bir baksana tava basıp.
Se- sezon üç turnuvası kazanan.
Aynen öyle. Herkes ayıksın bunu da.
<laughs> Ama Diamond.
şunları kapatmam lazım.
Hey, ağzını şey yapma, yayma ya.
Oğlum biz eksiyiz, biz eksiyiz. Dur.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Fark yapmaz, fark yapmaz, fark yapmaz.
Niye başladınız? Oho!
Tamam başlar. Şimdi başlar.
Korkma morkma demişler. Bak bumplamaya geldi.
Oğlum bunu tutamazdı bak kimse.
Ya yapma ya, yapma ya.
Kemal Bey.
Bir şey diyeceğim. Onu kimse tutamazdı Jrokez.
Bozdum Zugoç'u, bozdum Zugoç Bright'ı.
Vur onu, vur onu. Bak bumpa geliyorlar ha.
Tamam o. Vay ya, yaptırmadım, yaptırmadım. Sürekli arkama bakıyorum.
Ee, top sende.
Şöyle bir içeriye doğru top.
Harikayız.
Vur topa, vur vur vur.
Vurdum.
Tamam güzel güzel güzel
Bak çok fake
Vurdum.
güzel güzel. Tuttun oradan, tuttun oradan, tuttun oradan.
atıyorlar, çok. Lan!
Ee, bunu kurtarmamız
Bende o top, rahat olun.
Çevir çevir çevir, uçuyor uçuyor şeye çık.
lazım.
Heh.
Rahat olun bende.
Harikasın Kemal, harikasın.
Jrokez geçtim geçtim, gördün mü? Kimi geçtiğimi gördün mü?
Müthiş.
Lan S S al orayı. Allah.
Jrokez içeri içeri. Bekliyorum.
Geldi top içeriye.
Ah be.
Oğlum Vlad Killer Pie.
Ya o adam. Ya Erdem.
Vlad Killer mı?
Bir dakika, bir dakika. Bak turtle myrtle yapıyor ha.
Tamam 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 yaptırmadık yaptırmadık yaptırmadık.
Ee, evet abi. Gol, gol geliyor.
Oo.
Gol geliyor.
Ne diyorsun?
Aa. Olmadı olmadı. Devam devam.
Zigoş mu kendine mi sen mi?
Bende o top, bende o top. Vuruyor kaleye.
Gol.
Hadi be. Ulan var ya.
Ah be.
Ulan var ya.
Ulan nereden tuttun onu lan?
Ah be.
Jrokez ikinciyi bana bırak bulsun.
Arkana dikkat et.
Arkam dikkatte. Bu bende, bu bende, bu bende. Tamam Vlad aldı.
Aldım aldım. Oo, çok önceden hamle yaptı ya. Ben boost almaya gidiyorum. Görüşürüz.
Çok iyi,
Oy!
Oo!
Kurtarışı gördün mü?
çok iyi.
Bu da
Çok iyi
Bak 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 bak.
kendine müzisyen oğlum.
Kemalcan.
Hop onu da geçtim, onu da geçtim.
Kemal.
Bas ona, bas ona, bas ona.
Bak.
Bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapıyor.
İzin yok.
Ee, geliyor, top geliyor, top geliyor.
Oo baba baba. Lan!
Allah Allah.
Lan git.
Vurdum ona, vurdum ona. Vurdurmayın ha.
Yok izin vermem, izin vermem, izin vermem, izin vermem.
Bir şeyler oluyor.
Kaledeyim.
Vurun o topa.
Tamam kendi attı.
Tamam tamam bu bende, bu bende, bu bende. Bakıyorum ben, bakıyorum ben.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. O kötü o, kötü kötü.
Biraz sen de şimdi. Tamam gerideyim. Oradan bir orta açarsan Jrokez var ya ileri. Hop!
Boost yok ya.
Lan.
Her bütün boostları alıyorlar ki ya. Ya boost almayın kardeşim.
Bozdum bozdum sıkıntı yok.
Oy.
Lan!
Vur.
Bana gol hadi be.
Hadi be. Lan var ya. Bir tane gol atacağız, onu da atamadık ya.
Kemal Bey oyuna dönün. Kemal Bey oyuna dönün.
Lan oynadın ama adam bir orama vuruyor, bir burama vuruyor.
Lan. Lan bu ne lan?
Siz neredesiniz ya?
Ya be maçtayız maçtayız ya.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Lan ona kalkıyorum ayağıma vuruyor, ona kalkıyorum.
Ya şurada dokundu biliyorsunuz mu ya?
Yere yatırıyor ya.
Arkadaşlar bu arada gerçekten kazanabiliriz.
Evet evet şey yapmayın.
Evet oğlum ben aldım o hissiyatı aldım. Ama o Vlad Killer...
O benden çok önce vuruyor ya.
E bunu sen benden alamazsın.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Baba bu topları ben salmam ki onun.
Ya sadece patlatmaya geliyor ya. Sadece patlatmaya geliyor ya.
Fake'i gördün mü?
Aha.
Baba fake'lere bak. Ektim ikisini de ektim.
Baba yap bir şeyler. Ben açıyorum topu.
Abi top sende, top sende. İ- içerideyiz, içerideyiz. Evet, evet.
Açtım açtım.
Jrokez içeri aç.
Neye kalk?
Jrokez içeri... Neye kalkıyor?
Boostlarını alın. Hepsinin boostlarını alın. Boostları olmasın.
Tamam.
Bir şey çıkmaz oradan. O top bende.
Daha hocam.
Hop. Bak fake'i gördün mü?
Boost alıyorum. Adam boostsuz bir şekilde beni patlatıyor. Anlamadım ki.
Kaleye doğru.
Biraz attın mı? Dur.
Ya her şeyi kurtarıyorlar ya.
Ah be. Fena geçti beni. Rezil olduk.
Ya bekliyormuş ya. Ben hamle yapacak diye sanıyorum.
Oğlum bu adamın arabası daha hızlı kalkıyor ya.
Vurma.
Bu bozdum, bozdum, bozdum.
Tamam yapamadı yapamadı. Tamam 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 bende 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 bu. Bu bende. Önüme alıp birden ekeceğim ikisini de.
Evet. Hadi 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 hadi.
Öbürünü de ekeceğim. Bak şimdi fake'e bak.
İyi fake, iyi fake.
Yemedi.
Bro maçta kaç kişi varsa herkese fake attın orada bu arada.
Ya
Yahu.
çık ona, çık ona, çık ona.
Kemal sende helal.
Tamam onu aldın abi.
Bu ne abi ya?
Ya her şeye vuruyorlar ya.
Dur dur şimdi buradan buradan şimdi şey bu ne ya?
Bu ne ya?
Kemal bana vur.
Ayıp oluyor abi.
Bana at bana.
Abi arkama tersime attı heh. Bizim seyirciler bile defense defense
Oha oha.
Ah be, ah
Jirox'a bak be.
diye bağırdı.
be.
Kale arkasından izledim ha Jrokez.
Ulan ne değişik bir hismiş lan bu adamlarla oynamak.
Hadi ya Kemal.
Vlad Killer.
Ya Erdem cidden ayıp ediyor ya.
Ya şimdi gelsenize.
Erdem cidden ayıp ediyor.
Şimdi benimle gelin hadi bakalım.
Lan Erdem. Hadi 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 hadi. Çevir çevir.
Ah
Aa.
Bir daha.
be!
Yapamaz, ben kaledeyim, merak etmeyin.
Yapamaz yapamaz.
Yaptı ya.
O neydi ya?
Aa. Ben burada
Yaptı ya.
Hocam ben bunu nasıl yedim?
ben burada Kemal'i istifaya davet ediyorum.
Ama bir şey diyeceğim kanka, orada restlenmiş ya.
Yok, ben burada Kemal kendine müzisyen istifaya davet ediyorum.
Hayır hayır restlenmiş, onu görmedim ki.
Yeter artık.
Oğlum daha başlangıç alamadık lan Jrokez. Ayıp sağ Gökhan abi.
Bir tane.
Zgoş Burak kafama bindi.
Lan!
Yok yok.
Yani böyle olmaz ki.
Oha!
Hanımefendiyi şu şekil atıyorsunuz.
Bize şu şekil atıyorsunuz. Böyle olmaz ki.
Isındık diyelim, ısındık. Sıkıntı yapmayın.
Evet baba bu. Ulan kendimi ben karşısında oynayan Kuzigenk gibi hissediyorum şu an.
Ha, moral bozmayın, moral bozmayın.
Kendini dövdün.
<laughs> Baksana ya, bir oradan atıyorlar bir buradan atıyorlar valla.
Al. Ama böyle olmaz.
Bu olmadı ya.
Hayır ki.
Kemal sen orada ne yapmayı düşündün?
Oğlum ben de oradan işte turtle flip yapmayı denedim de.
Neyse alıyoruz hadi dört dört.
Al birden çevir, birden çevir. Bak o zaman ben daha öne alıyorum.
Çevirdim, çevirdim, devam et.
Ben daha öne alıyorum. Rotasyonu şey tutalım. Boost yok map'te. Ne yaptınız?
Ben bu <laughs> ben bu adamı
Yediniz mi? İçtiniz mi boostları? Allah belanızı
Yok yok, rahat
ben bu adamı
vermesin ya.
ol, rahat ol.
ben bu adamı nasıl tutabilirim Kemal Bey, ben bu adamı.
Zigoç'u bozdum, Zigoç'u bozdum. Zigo... Oğlum Zigoç'u bozdum da.
Maç bitse bari ya. Atıyorlar.
Bitir hocam. Hocam bitir ya.
E biz buna <laughs> Jrokez biz bu oyuna on milyon para verdik.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Biz buna on milyon para ver.
Topa vurmayın. Topa vurmayın. Açılın sağa sola.
Çalışmıyor mu?
Lan.
<laughs> Do- doğru diyor. Top... Aldım bunu, aldım.
Hadi gol gelsin, gol gelsin hadi.
Hadi yap onu ya.
Ya bırak beni, bırak. Adam beni tutuyor arabayla, nasıl tutuyor Jrokez?
Allah!
Arabayla beni Human Fall Flat oynar gibi tutuyor. Allah belamı vermesin. Tribe girdim ya.
Yakındı be. Yakındı, çok yakındı ya.
Bir şey diyeyim mi? Tamam bir seri hazır versinler, seri seri. Bir tane bir hazır versinler.
Ya <laughs> hayır, hayır, hayır.
Ver ver bir hazır versinler de bir. Ver. R. Şimdi işler değişti.
R ver.
Tarzınızı çözdüm.
R ver R.
Kendine
R ver R.
Arkadaşlar tamam, bu rezil olmasınlar diye.
dikkat etsin.
Tamam, bu rezil olmasınlar diye yaptığımız bir hamle gibi düşünün bunu. Zgoç oyunu salarsan iki kere host yirmi K izlenirken.
<laughs> Hadi Erdem de hazır versin ya. Verdi.
Gücümüzü gösterelim birlikte, gücümüzü.
Şimdi baba, şimdi baba.
Bak. İletişim güzel. Şanssızlıklar vardı. Talihsizlikler vardı.
Vardı. Vardı.
Kendimize gelelim. Kendimize gelelim. Hadi.
Kemal Bey ama bir tane
Aman hocam.
Bu başlangıç da enteresan bir başlangıç kanka yani.
başlangıç alamazsanız.
Harekete bak.
Çok iyi Kemal. Turtle Kemal.
Harekete bak, şimdi başlar. Turtle Kemal Flip. Bu nereden geldi Erdem?
Ben de ben de ben de aldım.
Oğlum ben de Mersin Erdemliyim lan. Çevir oradan.
Nasıl çevireyim ya?
Bu arada Zgoç girmemiş oyuna.
<laughs> Harbi mi?
<laughs> Zgoç girmemiş, kenarda bekliyor.
<laughs>
Evet devam devam devam.
<coughs>
Oy.
Kala kaldım ya. Kala kaldım yani.
Ee,
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
yani yani ben bu kadar zorlandığımı hatırlamam bu oyunda, öyle söyleyeyim.
Oy.
Bak bak yediğim hareketlere bak baba ya.
Kontra atağa çıkıyoruz. Hazır olun. Hazır olun. Kemal sendeyiz.
Abi daha seninle ben birbirimize süttürüyoruz. Bunu nasıl? <laughs>
<laughs> Öyle demeydi neydi?
Aa şimdi şimdi şimdi.
Aha. Bas ona. Bas. Hadi.
Ah be.
Vurdum Kemal sende.
Vur ona Kemal.
Kanka nasıl bende adam boost'umu aldı, şeyimi aldı ya.
Boost yok. Boost. Boost yok ya.
Tamam bende bende bu bende. Bak şimdi Kriptos.
Boost buldum.
Aynen Jrokez,
Adam geliyordu.
Oy.
Adam geliyordu.
aynen aynen aynen. Yedik adamı yedik, fena yedik.
Lan.
Erdem onu çıkartır, bu bende.
Ama nereden geliyor?
Bak.
Nereden
Ya
Bak şimdi
geliyor Erdem ya?
inanamıyorum ya.
Nereden
uçuşa bak.
Gol
geliyor ya?
Erdem nereden atıyor oğlum harbiden?
atacağımızı gol atacağımızın farkına varınca Zgoç hemen oyuna girmiş.
Al pas.
Yap bir şeyler.
Ah be.
Geç içeri geç. Jrokez sen de lan top.
<laughs> Lanlı lunlu konuşmazsak Kemal Bey.
Pardon pardon.
Ama bunu nasıl
Ya.
Ya ben anlamıyorum ki ya.
kurtaralım ya? Ya bunu nasıl kurtaralım ya bunu?
Şuraya baksana, öküzün trene baktığı gibi üçümüz de yerde kaldık.
Yani ne yapalım ki? Biz bu oyunu yerde oynuyoruz.
Space basmak yasak.
Space uç, zıplama değil oğlum oyunda ya.
<laughs> Ben o oyundan o kadar uzağım şu an.
Senin Allah belanı vermesin, oyundan uzaklık seviyesine bak ya. Bilet gerek, gerekeni yaparsın orada Vlad. Bir orta mı lan?
Bu arada space basmıyorlar.
Bak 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 bak. Vallahi basmıyorlar değil mi? Güzel güzel. Hadi bu işi yapalım. Allah, böyle gol yersek rezil oluruz ha.
Rahatta kal. Yok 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 yok.
Ee, basıyor. Aha.
Kurtardım.
Ben bump görevindeyim arkadaşlar.
Erdem büyük derde girdi, arkasındayım.
Gol geldi, gol Jrokez'tan. Ah be.
Aa. Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Erdem ne yapabileceksin karşında bak.
Hadi hadi hadi.
Oğlum biri gidiyor biri geliyor. Ben bunları anlamadım ki ya.
Çık ona, çık ona.
Dur dur shift'li döneceğim.
Çok iyi.
Aha!
Gol mü?
Dur. Orada. Aha! Jrokez şuna dokun lan.
Ama böyle olmaz ki.
Oğlum oradan bir şey yaptı adam.
Yok yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Attım önünüze.
Ama böyle olmaz ki.
Erdem Şişi. Anam!
Vur!
Vurdum Kemal, sen niye kurtarıyorsun ya?
Pardon, adam benimle kurtardı. Topu benimle kurtardı adam.
Sen niye kurtarıyorsun? Sen niye kurtarıyorsun ya?
Ulan adam Jrokez. Senin Allah belanı vermesin. Adam beni dövdü dövdü dövdü.
At soluma at, soluma at, soluma at.
Soluna nasıl atayım? Top gitmiyor ki.
Ya kurtarıyor ya.
Pas versene oğlum.
Adam beni orada dövdü dövdü dövdü, önünüze attı. Bir kişi de gelip bakmadı ki Kemal neredesin, ne yapıyorsun?
Hadi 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 hadi.
Kaldır.
Yap bir şeyler.
Lan vursana şunu.
Şu an karşılıklı fakeleştik ya. Bunu daha çok e, profesyonel oyuncular yapar da.
<laughs> Hadi hadi al onu, al onu Jrokez.
Şöyle de bir gol misali.
Ay hayır ya.
Abi siz niye benim siz niye benim toplarımı kurtarıyorsunuz ya?
Ben bu takımdan değil miyim? <laughs> Jrokez şuna çevir şunu, gözünü seveyim çevir.
Yok girmiyordu ya, girmiyordu ki.
Çok pis geliyor bak.
Ya.
Bak yine patladım ya.
Gelişine vurdu.
Gol mü geliyor? Ya yine patladım ben ya.
Allah Allah.
Ben yaşayamayacak mıyım ben ya?
<laughs>
Hadi be.
Ay kurtardım.
Helal helal. Kaledeyim, rahat olun. Hadi arkadaşlar hadi gol atmamız lazım.
Hacı abi bu nasıl bir vuruş ki?
Lan! Ay!
Ya Kemal, Kemal ya.
Anam bak sana ne diyeceğim, bak sana ne diyeceğim. Benim nevrimi döndürdü ya. Top benim üstümden geçerken bak kurtarışa bak. Olmadı, anladın mı? Denedim de olmadı yani.
Denedim, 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 denedim.
Ulan oyun bitiyor, yüz kırk puanda kaldım.
Kemal ben eksiği eksiği fark ettim de işte bu yayında veremiyoruz ki.
Harbi mi diyorsun?
Şarkı lazım ya.
Ne bakıyorsun day daima. Bırak bana şu...
Ah be! Çok geç be.
Ulan bir topum vardı belki gol atarım diye onu da... <laughs>
Aldım aldım.
Helal.
Ölül.
Aa bunu atarız.
Atsak bir gol be. Bir gol atsak be. Bir gol atsak.
Gaza bas lan, gaza bas araba, gaza bas be.
Bir gol atsak yeniyormuşuz be.
Of.
Evet. Tamam mıyız?
Bir de rövanş diyor, Allah'ım çıldıracağım. Başıma ağrı girdi başıma.
Tamamız ya. Tamam.
Tamam mıyız?
Bu ne abi ya? Ama şu an modum moralim çok.
Elinize sağlık. Teşekkürler. Bir daha oynamayalım.
Zgoş Bright'a bak, iki puan bir de.
Ya böyle bir şey ya yeni nesilde var ya hiç hoşgörü, yaşlılara
Kameralar geliyor.
<laughs> yaşlara saygı, herhangi bir hoşgörü.
E, oynamadı vallahi bu arada Zgoç yani çok da zıplamadılar da gene yenemedik yani.
Vallahi oynamadı. Harbiden adam
Ama yani bi- biz de sanki düşündüğümüz kadar iyi değilmişiz yani.
e ben ne yapayım? Bir, bir tane ben oyun oynuyorum dedim hayatımda. İyi oynadığım bir oyun var diye. Champion oldum dedim. Bir şey dedim. Onda da böyle ağır ezilmek ne bileyim bana bir tık. İki host borcum mu var?
Çok kötü hissediyorum ya şu an kendimi.
İki host mu ödeyeyim? İki host öderim arkadaşlar.
İşte yayını bir, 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 bir açarsın, bir gönderirsin.
Ben şunu söylemek istiyorum Zigoç'a.
Boş ver Zgoç'u.
Yo, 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 sıkıntı yok. Ben kardeşime elli bin, yüz binken de inşallah gönderirim bir gün. Ama önemli olan burada host değil de ben zaten gönderirdim yani. Önemli olan burada karşılıklı bir anı, bir şeydi yani. O iki puanı alması bile beni derinden etkiledi.
Hayır ne oldu ya? Burada kazanıldı da ne oldu yani şurada?
Vereyim, kanalın şifresini vereyim isterse. Vereyim yani kanal.
Ya ama gerçekten finalden daha çok zorlandıklarını söyleyebilir miyiz bizim karşımızda?
Evet onu fark ettik zaten.
Ama bizde de biraz moraller bozulmuş gibi arkadaşlar. Kaybetmek de var, yapacak bir şey yok.
Yok be abi harikayız.
Yok abi biz kaybetmeye alışırız zaten.
Kaybetmek de var.
<laughs>
<laughs> Hayda. <laughs> Neden?
Ah be abi.
Neden peki?
Uuu, takım mı mezes?
Neden peki? Peki şu lafı aldık senden Kemal. Yani B B L'e bir Ro- Rocket League takımı geliyor mu yakında?
Evet. Ya gerçekten ben çok istiyorum. Ee, ama buradaki hani Rocket League'deki sıralamalardan mı, nereden oyuncular böyle bulunacak, edilecek falan filan tarafında hiç yokum. Çünkü oyunu çok seviyorum, isterim. Ama bunu da sanırım böyle turnuvalar ola ola e, takım olmayan boştaki oyuncuları böyle göreceğiz.
Hı hı.
E, keşfedeceğiz. Ondan sonra kuracağız sanırım, öyle bir şey düşünüyoruz. Ben istiyorum şahsen yani.
Anladım.
Tabii.
Niye güzel olmaz mı? Bir sanki kötü baktınız böyle.
Yok canım. Bir şey okuyordum da.
Ödeyeceğim, ödeyeceğim.
Cyber
Tamam, borcum borç ödeyeceğim. Borcum borç.
Cyber'ın yaptığını gördün mü?
Ne diyor?
Ne yaptı?
Gel Zugoç Bright bir v bir diyor ölümüne.
Ya bir dur kanka Allah aşkına ya sahibi.
<laughs>
Ne bir bir ve birini. Oğlum adamlar oyunu bitirmiş. altı bin saat diyor benim şeyim var diyor ya. Anladın mı yani? Biri ikisi falan diyor. Hepsi dert oğlum bunların. Finalde
Evet evet.
Bir
hangisiyle oynasak bunu yaşayacaktık biz yani.
Sıkıntıydı ya. Ben yani moralim biraz bozuldu açıkçası. Çünkü ben bu oyunu biraz oynadığımı düşünüyordum.
Bir tık.
Ama yok oyna- o- oynamıyormuşum <laughs> yani.
<laughs> Ben de ben de.
Bir tane gol atamadık ya.
Ben de ben de.
Bir tane gol atamadık ya.
ama tekrardan bir tebrikler denmeli.
Ama bir şey diyeceğim.
Evet evet.
Gerçekten, gerçekten herkesi tebrik ederim.
Tebrikler denmeli be.
Hem e, orada Wildcats takımını hem Blaze takımını.
Aynen öyle.
E, burada şöyle bir şey de var bence. E, böyle yayıncılar da belli başlı sponsorluklarla belli başlı şekilde e, Rocket League'le ilgilenen ya da izlemeyi seven yayıncılar da bireysel olarak yine turnuvalar yapabilir. Yakında ben de böyle turnuvalar yapacağım.
Kesinlikle.
Ki işin bu boyutunu gördükten sonra bir ve bir, iki ve iki ve aslında bu oyun üç ve üç oynanıyor. Hani global çapta da büyük turnuvalar hep üç ve üç oluyor.
Hı hı.
üç ve üç şekilde turnuvalar yapacağız. Aynı zamanda yine K F C ve Algida'yı sürekli takipte kalalım. Zaten bu kanallarda bol bol göreceğiz gibi duruyor bundan sonra.
Evet, evet.
Ee, son söz sizlerde efendim. Ben çok çok teşekkürlerimi şimdiden sunayım.
Buyurun.
Ee, en önemlisi de izleyicilerimize yine bizi, e, yepyeni açtığımız K F C Gaming T R kanalında yalnız bırakmadılar.
Aynı şekilde.
Binlerce kişi eşlik etti.
Evet.
Gerçekten bu benim için çok çok en çok değerli olan şey.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Kemal. Ee, sizlerle tanışmak yine sizlerle birlikte sunumda yer almak çok keyifliydi. Ee, yer yer e, meze de olduk.
E, edildim, meze de edildim ama çok keyifliydi.
Çok çok eğlendim.
Çok keyifliydi.
Çok eğlendim gerçekten. Yani e, Jrokez'cum özellikle seni kırdıysam özür dilerim.
Estağfurullah abi, cansın. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ve Boom Boom Bucket Rocket League finalinin K F C Gaming ve aynı zamanda Algida ile birlikte ortak düzenlenmiş olan turnuvanın artık sonuna geldik. dört hafta boyunca ön elemeler oynandı. Supermassive Blaze ve Fastpay Wildcats bugün büyük finalde bizlerle birlikteydi. Şampiyon takım Papara Supermassive Blaze oldu. Onları tekrardan kutluyoruz. Ve artık günün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.